Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Dünkü yorumlarda birçok arkadaşımız bu fazlalık horozumuzu dışarıdaki sürüye salmamı söylemiş. Bakın şöyle göstereyim, tüyleri bozuldu arkadaşlar. Bunun geldiğinde de çok düzgün değildi zaten. Ee, burada hem dışarıda biraz takılsın. Zaten şu an buna ihtiyacımız yok. Yani diğer horozlarımız çok şükür iyi olduğu için. Bu horozu yedek olarak tutacağız. Hem tüyleri düzelecek. Allah, elime battı ayağı. Evet, saldık bakalım. Bakalım ne yapacak. <clears throat> Ligorinlerin de yemi bitmişti. Şimdi yem verdim. Evet. Bakalım eşleşmeye çalışacak mı? Şöyle biraz bekleyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar içerideki gurkumuzu da salalım. Bugün hava güzel. Ilık bir hava var. Sizlerle beraber gurkumuzu da salalım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir konuşma yapmam gerekiyor. Neyse, onu gurku saldıktan sonra yapalım. Bakalım direkt çıkacaklar mı bu sefer? Geçen gün de salmıştım. Hadi gelin bakayım. Geç anne. Hadi. Hadi yürü. Bakın bir tane civciv bu tarafa geçmiş. Geç bakayım, geç. Burada ne işin var senin? Heh, yürü. Evet, bakın anne yolu buldu. Dışarı geçti. Yavrularını çağırıyor ama yavrular telde kaldı. Bu tarafa gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Hadi yürü. Yürü şuradan yolu bulun. Şuradan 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 hadi geç. Geç. Heh, aferin size, yürü. Hadi bakayım, hadi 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 hadi. Hadi yürü. Yürü. Hadi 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 hadi. Bakalım bugün yavruları aşağı indirmeyi başarabilecek misin? Şu leğeni ben şuradan bir alayım. Hop. Hayır hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz hala alışamadılar. Şurayı da kapatalım. Hadi geç bakayım, geç. Bak şimdi içeri gitti oraya. Yürü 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 yürü. Hayır. Ulan sizi dışarı salacağız. Çıkmıyorsunuz. Yürü. Geç. Kızım atla aşağı. Atla aşağı. Yürüyün. Yürü lan. Gelme, hayır. Gelme. Bak şimdi şunun yaptığına bak. Heh. Hadi al bakayım civcivinde. Aferin. Heh. Evet arkadaşlar, sizler için de değişik bir deneyim olmuş olabilir şu an. Bakın bir tane civciv burada kaldı. Bunu da hemen <laughs> alalım. Yani bu aslında dışarı çıkartıp öyle de başlatabilirdim ama sizler için farklı. Gel buraya. <laughs> Evet. Allah'ım şunun gidişe bak. Sizler için farklı bir görsel görüntü olsun diye böyle sizlerle beraber salmak istedim. Bak şimdi gene kaçırdık. Ulan. Aha, bu tarafa kaçırdık. Neyse arkadaşlar, burada bir durdurayım. Çünkü nereye gideceği belli değil. <laughs> Evet arkadaşlar, yakaladım çok fazla uzaklaşmadan. Şöyle bizim Hint civcivlerinden, kendi civcivlerimizden. Şimdi annesinin yanına bırakalım bunu da. Hadi al bakalım yavrum. Evet bakın maşallah, şöyle netleyelim. Hiçbir kayıpsız çok şükür büyüyorlar. Evet şöyle birazcık göstereyim size. Evet bakın Cemal'imiz kocaman oldu. Yine orada bir tane var. İspençler büyüdü. Hint var. Orloff var bir tane. Yani anne güzel bakıyor. Ben de fırsat buldukça böyle salıyorum dışarı. İyi oluyor yani dışarıda büyüyünce. Bakın kedi dışarıda orada bekliyor. Ee, horoz. <laughs> Horoz ne yaptı? Hiçbir şey, hareket yok. Şöyle biraz onun yanına gidelim bakalım ne yapıyor. Ne oldu? Korktun mu sen tavuklardan? He? <laughs> Bakın küçücük bir horoz arkadaşlar. Ligorinlerden falan çok çok küçük. Hatta ördekler kadar yani. Bakın ördeklerimiz kadar anca. Bir süre sonra ama eşleşmeye çalışır bu muhtemelen. Öyle gözüküyor yani. Bakın ördekler nasıl yemiyor. <laughs> Yani biliyorsunuz burası komple yeşillikti. Bayağı bir kuruttular. Ya komple dışarıda bırakınca böyle oluyor yani. Her gün ya salmayacağız. Ama sıkıntı yok. Kurusa da dış kümesimiz kuru olsun yani, dışarısı çok da problem değil. Bakın horozda hiçbir tavuk çağırma sesi bile yok. Kendisi bir şeyler yiyor. Şöyle geçeyim gurkumuzun yanına doğru. Anlatmak istediğim konu da şuydu arkadaşlar. Bahsetmek istediğim daha doğrusu. Ee, şimdi şöyle, bazı arkadaşlarımız sürekli yorum atıyorlar. Ee, işte neden izlenmelerin düşük? Neden işte yorum sayısı, beğeni sayısı çok az? Yani bilmiyorum arkadaşlar. İzlenmelerimiz böyle. Tabii ki ben de isterim daha çok izlenme. <laughs> Evet bakın. Tabii ki ben de daha çok izlenme olsun, daha çok yorum beğeni olsun isterim. Ya bunun için de elimden geldiğin, gelen şeyleri yapıyorum açıkçası. Tavuk pazarı olsun işte, mezatlara gittik falan. Olabildiğince de keyifli videolar çekmeye çalışıyorum. Bakın sizler için gurku çıkarttık falan. Böyle yani değişik şeyler yapmaya uğraşıyorum. E yani bu kadar oluyor herhalde. Ya potansiyelimiz bu. Ama benim için sıkıntı yok yani. Ben çünkü bu işi video çekmiyorken de yapıyordum. Yani yine hiç izlenmesek bile yapmaya devam edeceğiz tabii ki. Lan anne <laughs> yavruyu eziyordun. Ama şöyle de bir şey demek istiyorum. Yani sizce bu yorum, beğeni, işte izlenme sayılarının düşük olma sebebi nedir? Yani sizin düşünceleriniz var mı? Bakın şu tavuk da yumurtlamaya çalışıyor orada. Şu.
Evet, büyük ihtimal yumurtlayacak arkadaşlar. Şimdi canlı canlı yumurta görebiliriz. Neyse, yumurtlarsa artık bakarız ya, sıkıntı değil. Sizler de yorum olarak yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizce neden düşük? Veya düşük mü değil mi? Çünkü iki gün, iki, en az iki günde bir falan böyle yorum geliyor. İşte izlenmelerin niye düşük diye. Yani bu kadar herhalde arkadaşlar, ne bileyim. Ben elimden geleni yapıyorum. Yani en azından yaptığımı düşünüyorum. Şimdi bu bakın karıştırdık buraya. Herhangi bir aksiyon yok. Şimdi şöyle, bu karma kümesi buraya alacağımı söyledim. Onu yapacağım arkadaşlar. Bu videodan sonra muhtemelen yarın izlerken göreceksiniz. Şu mavi brandayı buradan çekip bakın şuraya kadar toprak zaten burası. Şöyle kapı hizasına kadar. Yani altı toprak üstü beton. Giriş şuradan falan olacak muhtemelen. Bayağı yüksekçe bir girişi olacak. Buradan artık nasıl bir şey yaparız? Tahtayla basamak mı yaparız? Veya öyle de bırakabilirim ama küçükler girip çıkamaz. Şu iki tahtayı muhtemelen sökeceğim veya şu ikisi de olabilir. Buraya böyle üstü açılır bir sürgülü bir şey yapacağım. İnşallah öyle güzel bir şey yapabilirsem iyi olacak. Oraya yapacağım. İşte şu an sıkıntımız orlofları nereye alacağız? Arkadaşlar Putin daldığı için sürekli geniş yerde olması lazım. Yani Hintleri başka yere koysam teli deliyorlar. Sıkıntı oluyor. Yani o yüzden biraz aslında kafam karışık. Şöyle he, içeri geçelim. Bunları da oraya aktif edince direkt bırakacağım zaten karışık süreye. Susekslerimizi. Evet arkadaşlar, şimdi şey diyecektim. Ee, erkek bıldırcınları sattık. Geçen günkü videolarda biliyorum çok fazla ses oluyordu. Yani gördüğünüz gibi zaten şurası boş. Yine aşağısı da boş. Sadece beş altı tane şu aşağıya ördekleri çıkarttığım yere kendime yedek bıraktım. Biraz onlardan, biraz onlardan. Ya şunlara bakar mısınız yani? Yem yemek için nereye geliyorlar? Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık. Evet, şurayı bir açabilirsek. Yani şu orta kapak <laughs> sıkıyor. Tam da aksi gibi ortaya denk gelmiş. Neyse şu taraftan açalım o zaman. Evet şu. Heh. Bakın arkadaşlar civcivlerime. Çok şükür büyümeye devam ediyorlar. İnşallah daha da güzel buradan bakalım hayvanlar çıkartacağız. Evet, ikinci elin zararları. Ne dok-, neye dokunsak elimizde kalıyor. Şimdi arkadaşlar cüce koşinleri şuraya getirdim. Tavukların ikisini. Bunlar bizim follukta yatan tavuklar.
Yani bunları bir türlü gurk olayından vazgeçiremiyorum. Yatıyorlar sürekli. Öbür tavukları da engelliyorlar yumurtlamalarını. Burada bakın yumurtalar gelmeye başladı. Yeni yere aldık ama bakın hemen bir yumurta gelmiş. Kızlar, yumurtluyorsunuz mu siz? Bazı arkadaşlarımız yeni takımı beğenmiş. Bazı arkadaşlarımız eski takımı beğenmiş. Yani tabii ki herkesin göz zevki ayrı. Ben ikisini de beğendim açıkçası. Bir, bir tarafı seçim yapmak <laughs> istemiyorum o yüzden. Gelin bakalım. Ama bunlar ele biraz daha alışık. O yüzden hani bunları daha rahat sevebiliriz. Gel. Gel. Bakın hiç böyle aşırı bir tepki vermiyorlar. Kaçmıyorlar. Dövüş olayı da kesildi arkadaşlar. Dün videoda gösterdiğim kadar. Sonrasında herhangi bir durum olmadı. Yine bunlarda da bir tane yumurtamız var. Evet. Alttaki <laughs> civcivler büyüyor. Dün paylaştım bizim cüce koşinlerin ötüşünü. O videoda arkadaşlarımız brakerlerden biri hasta diye çok söylemiş bana ama yani arkadaşlar bakın hepsi gayet güzeller. <laughs> Ve de bana çok güzel alıştılar da. Bunlara elle yem veriyorum sürekli. Yani yemleri şu an dolu mesela. Şöyle göstereyim. Sabah bittiğinde sabah yem vereceğim zaman ilk başta elimle yem veriyorum. Böylece bana çok güzel alıştılar. Gel. Bakın şu horozu karma sürü için kullanacağız. Zaten herkes öyle diyor. Bu horoz olacak. İki de tavuğumuz olacak. Yani oradan artık arttırabilirsek arttırırız. Arttıramazsak da sağlık olsun. Gel bakayım. Tosun Paşa. <laughs> Evet. Şimdi şöyle geçelim. Bakalım dışarıda ne var ne yok. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Yani bir açıdan da diyorum ki arkadaşlar, cüce koşinleri komple şu üste getirsek mi? Cüce koşinler çünkü sabit. Yani cüce koşinleri değiştirmeyi düşünmüyorum. Sonra rahibe fizanlar da yine sabit. Yani asıl sabitleri bu tarafa alıp ana kümesleri buraya oluşturmaya başlasam mı? Kararsız kaldım. Burayı içerisi gibi iki katlıya çevirmeyi de istiyorum aslında. Ama bunun için biraz maddiyat lazım işin açıkçası. Bu arada kümesin hiç ışık almıyor. Güneş ışığı lazım diyen arkadaşlara şöyle bakın göstereyim. Arkadaşlar burası öğleden önce şu ön camdan buradan zaten parlıyor şu anda. Öğleden sonra da arka camdan devamlı ışık alıyor. Bakın hatta şöyle en güzel de sultanların buraya vurmuş şu an. Yani bu ışık şöyle bakın vuruşu. Burada civcivlerimize de geliyor. Her tarafa geliyor yani. O açıdan bir sıkıntımız yok. Ayrıca tavukları dışarı saldığım da oluyor. Her şeyi videoya çekme şansımız tabii ki olmuyor. Yani sürekli video yüklemeye falan uğraşmamız lazım. O yüzden lan ne oldu korkak?
Evet, yalnız bu olay burada olmadı. Gurku saldık. Yumurta yemi koymuştuk buraya diğer tavuklarımıza. Bu olmadı. Hadi bakayım. Dönün geri. Elimize şimdi bir tane sopa gibi bir şey alalım. E, tabii ki vurmak için değil. Hadi yürü. Hadi. Hadi hadi. Lan yürü. Yürü hadi. Evet, şöyle birazcık ses yapalım. Evet, bakın arkadaşlar böyle böyle. Tabii ligorinler de içeri giriyor. İlk başta onları düzeltmem lazım. İçeri girmemeleri için. Evet, bugünlük de videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.